Dostlarım selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Benim bugün keyfim yerinde ama el ayak titremesi fonksiyonelliği halis mi bendeki? Yani arkadaşlar ben kalp krizi geçiriyorum sanıyorum. Yani ama bu kadar az kalmasında böyle bir kalp çarpıntımı <laughs> ya 50 ne, 50 ne, 50 ne <laughs> yani pardon ama yani 50 şaka mı? Neyse arkadaşlar, şimdi hemen ne yaptığımı gösterip kaçacağım. Çünkü zaman da yok artık böyle anlatmaya <laughs> bile zaman. Ay şaka gibi gerçekten yani saydık saydık da ben böyle hep böyle yani 45'i falan ya 45'ten önce dert etmeye gerek yok falan dedim. 45'e ne kaldı salak? Kendim için diyorum bu arada. Şimdi neyse, her neyse. Şimdi ne yaptığımı hemen gösterip kaçacağım. Çünkü yatacağım yani sınavım var. Şimdi arkadaşlar, evet, şu kısmında şöyle göstereyim. 3D'den AYT matematik denemesi çözdüm bir adet. Daha sonra Bilgi Sarmal'dan da AYT matematik denemesi çözmüş oldum. Çünkü AYT matematik akıyor yani. Diğerleri gibi şey değil en azından. Hain değil. Emeğinin karşılığını veriyor. Ardından Miray'ın TYT genel denemesinden çözdüm. Ama bana eski basılmış gibi geldi. Basımın yılını da bulamadım zaten. Ona da ayrı bir sinir oldum. Daha sonra da arkadaşlar bugün o kadar güzel MEB okuması yaptım ki hayali öğrencilerime anlattım arkadaşlar. Burada madde taşınmasından ta bitkinin en başına kadar aklınıza gelebilecek her yerine <laughs> dediğimde kaç sayfa sanki herhalde bir 20 falan bilmiyorum. Ama gerçekten biraz zamanımı aldı ama çok çok verim aldım. Daha sonra işte arkadaşlar şey şu... Ay bir dakika, bir dakika. Hı. Şimdi buradan AYT benim biyoloji şeyler bitti. Kimya haricinde Bilgi Sarmal'dan bitti. Ondan sonra ay şu an çok yansıyor ya. Hı, neyse. E, Bilgi Sarmal'dan bitti işte. O yüzden 3D'ye geçtim ben de. 6 tane kimyadan 6 tane de fizikten çözdüm. Çünkü biyolojiden MEB okuması yaptığım için ardından TYT tarih özeti izledim. Şunlar bana ait değil. Artık da bir de Şükrü hocamdan video çözümü izledim. 100 soruya tamamlamak amacıyla da Barış Çelenk'ten 2 tane limit türev integral denemeleri çözdüm. Maşallah bu limit türev integral denemeleri de o kadar bereketli ki arkadaşlar. Yani çöz çöz bitmedi. Hani gerçekten yüksünmüyorum ama çok güzel. Gerçekten çok beğeniyorum ama başka da Barış çözmem gerektiği için, Barış yayınlarından çözmek istediğim için hani bir an önce de bitsin istiyorum ama bir türlü bitmedi. Anlamadım yani. Benim günüm bu şekildeydi dostlarım. Yani hani dert edinmemiz gerekiyor da yani hani zaman da yok dert edinmeye, şaka bir yana. Neyse sakin sakin ilerliyoruz dostlarım. Ben yapabileceğimize inanıyorum sonuç olarak. O zaman hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.